8. sorumuz, aşağıdaki gibi bir bilgisayar algoritması yazan bir öğrenci x ve y sayıları giriyor. Bakıyoruz, evet. X sayısı kök 8, yani nedir? 2 kök 2'dir. Y nedir? 16 çarpı 2 olduğu için 4 kök 2'dir. İlk önce bunları okuduk, evet. A x artı y'dir. A'mız ne olur bu durumda? 6 kök 2 olur. 6 kök 2 bunun arasında mı? 6 kök 2 ne demek? İçeri attık 36, 2 ile çarptık 72. Evet, bunun arasında ise 4. adım uygula diyor. 4. adımda x'in değerini kök 2, x'in yeni değeri x üssü diyelim ona. Kök 2 arttırırsak 3 kök 2 olur. Y'nin değerini bu 9 çarpı 2 yani 3 kök 2 arttıracağız. Y'nin yeni değeri de ne oldu? 7 kök 2. Ve ne diyor bize? İkinci adıma dön diyor. Yani bir daha topluyoruz. Topladığımızda ne yapar? 10 kök 2 yapar. Peki 10 kök 2 ne demek? 10'u içeri attık 100, 2 ile de çarptık 200. Yine bu aralıkta. O halde ne yapacağız? Bir daha x'i kök 2 arttırıyorum. Ne olur? 4 kök 2 olur. Y'yi 3 kök 2 arttırdığımızda ne olacak? 10 kök 2. Bir daha ikinci adıma dönüyoruz. Bu sefer ne oldu? Topladık 14 kök 2. 14 kök 2 nedir? 14 içeriye karesi 196 çarpı 2 diye girer. Bu 300'lerde bir değer. Yani bu aralıkta değil. Değilse diyor 5. adıma git. 5. adımda A değerini yaz. Burada bulduğumuz en sonki A değeri nedir? 14 kök 2'dir. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.